Makedonya'daki Müslüman Türklerin milli ve manevi değerlerini korumak için mücadele eden dört genç yetmiş altı yıl önce Tito yönetimi tarafından idam edildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Makedonya'nın ve Yugoslavya Federal Devleti'ni oluşturan cumhuriyetlerin durumu karışıktı. Böyle bir atmosferde Üsküp Yardım Cemiyeti'nde tanışan bir grup genç, Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de toplanarak Yugoslavya'daki Türk varlığını korumak için bir teşkilat kurdular. Bu teşkilata Yugoslavya'daki Türklük yücelsin diye Yücel adını verdiler. Amaçları bölgedeki Türkleri bilinçlendirip eğitmekti. Bu sebeple faaliyetlerinin merkezinde yayıncılık ve eğitim vardı. Bölgede T F yüz gibi Türk okullarının yeniden açılmasını sağladılar. Savaş yıllarında Yugoslavya'da henüz meşru bir devlet otoritesi yokken Yücelciler savaşa çekilmek istenen Türkiye'ye bilgi verdiler. Ancak Tito yönetimi Yücelcileri terör örgütü kurmak ve casusluk yapmakla itham etti. Onları yargılamak için kurulan sözde mahkemede ifadeleri çarpıtıldı ya da değiştirildi. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz günü Yücel Teşkilatı'nın başkanı Şuayb Aziz, üyelerden Ali Abdurrahman, Adem Ali ve Nazmi Ömer kurşuna dizilip şehit edildi. Tutuklanan diğer altmış bir üye ise Yugoslavya hapishanelerine gönderildi. Tito yönetimi Yücelcilerin yargılandığı duruşmaları bölgedeki Müslüman Türkleri sindirmek için kullandı. Meydanlara devasa hoparlörler konularak yargılamalar halka zorla dinletildi ki bir daha benzer teşebbüse cüret eden olamasın. Osmanlı'dan sonra Balkanlarda yaşananlara dair çok daha fazlası Derin Tarih'in Rumeli özel sayısında.